Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir videoyla daha tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar piyano black çalışması yapacağız. Ancak bu çalışmayı sprey boyayla yaptıracağız, yapacağız arkadaşlar. Sprey boya yaptırırken de mutlaka içine sertleştirici koydurmanız gerekir. Daha uzun ömürlü olması için, çizilmemesi ve deforme olmaması için içine sertleştirici koydurmanız gerekir. Örneğin bir parlak siyah boya alacaksınız. Sprey parlak siyah boya alacaksınız. Bunun içinde normalde sertleştirici olmaz. Kendi gazı olur. Gazıyla boyayı kurutabildiği kadar kurutur. Ancak ilaveten buna sertleştirici koydurursanız boya çok daha parlak olur, uzun ömürlü olur, çizilmez. Her türlü dışarıdan gelecek olaylarına karşı reaksiyon gösterebilir. Dolayısıyla şöyle bir dezavantajı var. Sertleştirici bastırdığınızda mutlaka yirmi dört saat içinde, max yirmi dört saat içinde bu boyayı tüketmeniz gerekiyor. Aksi takdirde kullanılamaz. Hiçbir şekilde kullanılamaz. Çünkü içinde sertleştirici var kıymetli arkadaşlar. Bu difüzörümüzü güzelce keçe geçtik. Keçe bugün ortalama sekiz yüz bin, sekiz yüz bin ayarında bir zımparadır arkadaşlar. Bu diplere, kenarlara, köşelere çok daha rahat ulaşılabileceği için bu tarz işlemlerde siyah keçe, gri keçe de deniliyor. Bu keçeleri kullanıp zımpara görevini gördürebiliriz. Zım-, keçe elimizde yoksa sekiz yüz bin tarzı zımparayla da bu işi görebiliriz arkadaşlar. Şimdi boyamızı çalkalıyoruz. Biraz atıyoruz, problem yok. Bu boyayı atarken de kıymetli arkadaşlar acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz. Şurada biraz damla oldu. Acele edersek bu boyayı güzel yapamayız. O yüzden bir kat atacağız. Bekleyeceğiz. Yoksa çok iyi sonuç alamayız. Buradaki mesela e, sprey boyayla yapılan hataların en büyüğü beklememek arkadaşlar. Sabırsız davranmak. Eğer beklersek spreyle de güzel bir sonuç alabileceğimiz bir boya oluşturabiliriz. Şimdi ikinci katına geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci katına geçiyoruz. Söylediklerimizi tekrar etmek gerekirse kaliteli bir piyano black sprey çalışması yapacaksak arkadaşlar içine mutlaka sertleştirici girdiriyoruz. Ancak içine sertleştirici girdirdiğimiz sprey boya maksimum on yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar tüketilmesi gerekiyor. Aksi halde kutunun içinde donar, hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katını sıktık. Yaklaşık ortalama yarım saat bekliyoruz hava derecesine göre arkadaşlar. Hava çok sıcaksa, ortalama yirmi derecenin üstündeyse on beş yirmi dakikada bekleyebilirsiniz. Biz yaklaşık otuz dakika arada bekleyip üçüncü katına geçiyoruz. Yine acele etmiyoruz arkadaşlar. Yine acele etmiyoruz. Zaten alt zemin boyaya doyduğu için üstüne rahat rahat atabiliriz bu şekilde. Sprey ile de piyano black çalışması yapılabilir. Ancak yüksek havalarla boyaların yapılması her zaman avantajlıdır. Tabi alternatif olarak bu şekilde piyano black de boyanabilir arkadaşlar. Eğer güzel bir piyano black çalışması yapmak istiyorsanız mutlaka alt zımparasını çok iyi yapmalısınız arkadaşlar. Alt zımparasını yaptığınız her boyama işlemi günün sonunda harika olacaktır. Bu yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.